Hapishanelerdeki tacizciler, tecavüzcüler, katiller sorduğunda Müslümanlar. Elhamdülillah diyorlar. Müslüman ama insan öldürmüş. Niye? Çünkü günahkar olma hakkı var. Tövbe etme hakkı var. Ona inanıyor. Yani dine inanıyor olması daha ahlaklı yapmıyor. Hatta ahlaksızlığına gerekçe sağlıyor. Allah zaten affeder. Affetmese bile birkaç yıl yanarım, sonra cennete giderim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Burada hangi dini kastediyorsun? Şayet Hinduizm gibi, Sihizm gibi dinleri kastediyorsan onlar insan eliyle üretilmiş dinler olup içerisinde böyle çelişkilerin olması gayet mümkündür, doğaldır. Yok. Müslümanların canlarını hiçe sayarak şehit olmayı şeref bildikleri ve uğruna canlarını feda etmekten ciddi anlamda Allah katında elde edecekleri mükafatları bildiklerinden dolayı şeref duydukları din olan aziz din İslam'ı kastediyorsan İslam dininde öyle bir şey yoktur. Zaten Allah affeder diyenlere Allah Celle Celaluhu Lokman suresinde sakın şeytan sizi Allah zaten affeder diyerek kandırmasın diyor. Sakın aldatıcı şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle kandırmasın diyor. Bir kitabı eleştiriyorsun, kitaptan haberin yok. Bir dini eleştiriyorsun, dinden haberin yok. Ya canım biraz yatar çıkarız, cehennemde yatar çıkarız demenin küfür olduğunu bile bilmiyorsun. Zira tahfif küfürdür. Kişinin cenneti tahfif etmesi, kişinin cehennemi tahfif etmesi, kişinin kafir olması için kafidir. Ve kafir olarak ölen kişi ebediyen cehennemde yanacaktır. Birkaç yıl yanıp çıkmak yoktur orada. Bir konu hakkında bilgin yoksa neden fikrin var? Ayrıca İslam şeriatının uygulandığı yerde tecavüzcüler hapsedilmez, öldürülür. Onlar öldürüldükten sonra hesapları Allah'a kalır. Allah'a kaldığı için de onların akıbetini yalnızca Allah bilecektir. Sizin eğitim sisteminizin bozukluğu gibi adalet sisteminiz de bozuk olduğundan dolayı suç layıkı vecihiyle cezalandırılmıyor. Suçlu o şekilde cezalandırılmayıp suç layık olduğu şekilde ceza bulmadığından dolayı suç oranları düşmüyor, bilakis yükseliyor. Dindar olmak ahlaklı olmak için yeterli değil diyorsun. Dini eğitimi doğru alamamış bireylerin sadece laik bir eğitim veya seküler bir eğitim alarak yetişen ve nihayetinde din bilgisi ve ahlak kültürü olması gereken dersin adı bile din kültürü ve ahlak bilgisi iken bu dersten almış oldukları haftada birkaç saatlik ders ile sen o insanların böyle çok büyük allame cihanlar gibi, İmam Said İbni Cübeyr gibi veya daha büyük alimler gibi olabileceklerini ve nihayetinde öyle olduktan sonra da ahlaksız olabileceklerini zannediyorsun. Bu cehalettir. Doğru bir İslami eğitim almadan, İslam hükümlerinin terettüp edildiği bir ortamda teneffüs etmeden bireylerin yapmış oldukları ahlaksızlıkların tamamı suçun şahsiliğinin yegane delilidir. Bilmiyorsun, kes sesini. Velhamdülillahi Rabbil alemin.